Ya Zeynep'in gerçekleri öğrenmesini istiyorum aslında. Ama bu durumda da Ganimet çok kötü olabilir. Çünkü Zeynep ona hayatımı çaldın, yaşadığım her şey yalanmış da diyebilir. Ve bu onun için büyük bir yıkım olur. Of!
Bence Bahar ikide bir hayatımı çaldın demek yerine Efsun'a son bir şans verip onun iyi bir insan olmasına yardımcı olması gerek. Böylelikle Efsun'un içindeki o iyi insanı çıkarmasına da daha çabuk yardımcı olur.
Bu hayat benim. Nasıl yaşamak istiyorsam öyle yaşarım. Kimseyi bağlamaz. Kimse müdahale edemez.
Anneanne, O Hayat Benim hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Orada çok haksız şeyler yaptılar. Onca Efsun yani onların kızı oldu.
Hı.
Ondan sonra Bahar'ı şey yaptılar. İşte Bahar'da bir gün
Odamda sıkılıp salona geçtim. Annem sayesinde birkaç kere izledim. Artık ben de takipçisiyim. İzliyorum. Ama o Efsun hiç sevmiyorum.